İyice yoğuracağım.
Evet.
Dinlenmeye bırakacağım. 3-4 saat içinde biraz kabaracak. Yani hamur ne kadar dinlenirse o kadar lezzetli olur. Daha güzel bir şey. Her tarafı, bir tarafı çiğ, bir tarafı şey olmaz. Daha güzel, lezzetli olur. Hamur kendini bıraktı. Elime yapışmıyor artık. Bak görüyorsunuz. Elimde böyle sürmemin nedeni şu etrafında un kırıntıları, hamur kırıntıları kalmasın. Kuruyup da bir tarafı, her tarafın hamurun kıvamının aynı olması için uğraşıyorum. Hamurumuz geldik. Dinlenmeye bırakacağım şu an. Hoşça kalın.
Hamurumuzu beklettikten sonra görüşmek üzere. Şimdi saatler geçti. Hamurumuz burada mayalanmış durumda. Pizzanın üstüne koyacaklarımız da burada hazır. Şimdi bunu yapacağız.
Tepsi az bir şey yağ dökeceğim. Yağlanmış tepsi olacak.
Evet, tepsiyi yağlıyoruz önce.
Ayaklanmış. Yok tepsi.
Burada da mayalanmış hamurumuz var.
Pizza hamuru değil. Hamur alıyorum şu an. Tepsimi yağın etrafına gezdiriyorum. Güzelce tepsi pizza hamuru yapışmasın diye.
Bunu orada yapma onu değil mi? Çekemem orayı.
Tam çek. Elimle çekmiyorum.
İyice açıyor. Tepsinin içinde açıyoruz. İsteyen dışını açar. Ben elimle içinden açtığım için. Hamur bayağı pizza.
Elinle açıyorsun şimdi.
Evet. Hepsi aynı eşit derecede olacak. Bir yeri yüksek bir yeri alçak olacak. Hamur en iyisi aynı.
Her tarafı bir olacak. Bir yeri yüksek, bir yeri alçak olmayacak.
Evet. Evet. Bayağı oklavaya açılmış gibi elimle açıyorum tepsinin içinde. Daha kolay oluyor. Daha pratik oluyor. Bu da 4 kişilik. İsteyen 2 tepsi yapar. İsteyen bir tepsi. Akşamleyin 2 tepsilik hamur yoğurmuştum 8 kişilik. Şu an 4 kişiliğinkini yapıyorum. Salçayı az bir şey suyla, 2 de yumurtayla çırpacağım.
Tabiler çıksın.
Peki. Yanıma almamış. Biraz da su şöyle. Bu daha kıvamlı, daha düzgün pizzanın üstündeki şeyleri tutsun diye. Alacağım bir şey getirsin suyu. <coughs> Pizzanın hamurunun üstüne döktüm. Yumurtayla salça kıvamında. Pizzayı güzel tutsun diye. İsteyen kaşar peynir de dökebilir. Ben yumurtayla sucuklu pizza yaptığım için.
Eşit bir şekilde her yere yaymam lazım elimle. Ondan sonra malzemeleri dizeceğim. Pizzanın malzemelerini. Kenarlara taşmayacak şekilde. Şu an sucukları aldım. Diziyorum.
Her dilime aynı sayıda sucuk gelecek şekilde.
Evet. Şu an şimdi zeytinleri dizeceğim.
Zeytinlerin çekirdeklerini çıkarttık, hazırladık.
Evet, ayıklanmış zeytini ister ayıklanmış hazır zeytinle yapabilirsiniz. İster evdeki kahvaltıda yediğiniz zeytinleri çekirdeklerini ayıklayarak yapabilirsiniz. Ay şeklinde kesebilirsiniz. Yerleştirin. Şu an şimdi de biberler, domatesi rengarenk görünsün diye daha güzel gözüksün, daha göze hitap etsin diye.
Ya da evde çocuğunuz pizza istemiştir. Kahvaltılık eşyalarınız fazladır. Onları da değerlendirebilirsiniz. Kalmış peynirler, sucuklar, ondan sonra zeytin değerlendirebilirsiniz. Hem nefis bir yemek oluyor hem de kahvaltılık eşyalarınız bayatlayıp çöpe gitmiyor. Değerlendirebilirsiniz. Şu an zengin bir menü oldu. Güzel. O da pizzadan artan biraz peynirimiz var onda.
Evet. Şimdi fırına sürüyoruz.
Yarım saatte pişer.
Davlumbaz fırında böyle.
Tutacağım işte. Eşit şekilde, eşit şekilde bilmem lazım. Hepsinin dilimine gelecek şekilde.
Bu da ikinci pizzamızın son hali. Annemin ellerine sağlık.